Merhaba, ben çevre mühendisi Yelda Keskin Yiğiter. Bengü Türk Çevre Ekranı ile karşınızdayız. Bu bölümde atıkların ayrı toplanmasının önemi nedir inceleyeceğiz. İnsanların faaliyetleri sonucunda kullanım süresi bitmiş ve artık doğa için zararlı hale gelmiş olan her çeşit maddeye atık denir. Evlerimizden çıkan atıklar genel olarak katı atıklar, sıvı ve gaz atıklar, ambalaj atıkları ve organik atıklar olarak sınıflandırılabilir.
Hızlı ekonomik büyüme, kentleşme, nüfus artışı ve refah seviyesinin yükselmesi giderek artan miktarda atık üretimine yol açmaktadır. Oluşan bu atıklarsa hava, su ve toprak kirliliğine neden olmaktadır. Bu atıkların doğaya verdiği zararı önlemek için ilk yapılması gereken şey atıkları kaynağında ayrıştırmaktır. Atık ayrıştırma farklı türdeki atıkların birbirinden ayrılması anlamına gelir. Birbirinden ayrılarak ayrı toplanan karton, cam, metal, plastik gibi tüm maddeler doğaya verebilecekleri zararı engellemek ve yeniden değerlendirilmesini sağlamak amacıyla geri dönüşüm için uygun tesislere gönderilir.
Bu atıkları geri dönüşüme göndermek hem doğayı hem de ekonomiyi korumak adına önemlidir. Bir atığı evinizde ayırıp geri dönüşüme gönderdiğinizde neler olur bir bakalım.
Yararlı olabilecek atık maddelerin boşa gitmesini önlemiş olursunuz. Çok fazla atık oluşmasının önüne geçersiniz. Ham madde tüketiminin azalmasına neden olursunuz. Gereksiz enerji kullanımının önüne geçersiniz. Atık malzemelerin ham madde haline getirilerek tekrar üretiminin sağlanması yoluyla başka ülkelerden ithal edilmesi gereken ham madde miktarının azaltılmasını sağlarsınız. Böylelikle ithalat masraflarını büyük oranda azaltır ve ülke ekonomisine katkı sağlarsınız. Ağaçların, minerallerin ve su kaynaklarının yeni doğal kaynaklarımızın korunmasına katkıda bulunmuş olursunuz. Sera gazı emisyonunun düşmesine katkıda bulunmuş olursunuz. Evsel atıklardan meydana gelen kompost maddeler ve gübreler sayesinde toprağın verimi artar. Böylece hem organik hem de besin değeri yüksek ürünler elde etmiş olursunuz.
Geri dönüşümün önemini daha net anlayabilmek için geri dönüşüm sektöründe yetkilendirilmiş bir kuruluşun elde ettiği verilerden birkaç örnekleme yapalım.
on adet alüminyum içecek kutusu geri kazandırıldığında bir lambanın otuz beş saatte veya bir televizyonun otuz saatte harcadığı elektrik enerjisi korunmuş olur. Bir ton kullanılmış kağıt geri dönüştürüldüğünde sera gazı olan karbondioksitin havadan on iki bin dört yüz metreküpü bertaraf edilebilir. otuz dört kişinin oksijen ihtiyacını sağlayan on yedi yetişkin ağacın korunması sağlanabilir. Ayda üç ailenin tükettiği otuz iki metreküp sudan tasarruf edilebilir. yirmi ailenin bir ayda tüketeceği dört bin yüz kilovat saat elektrik enerjisinden tasarruf edilmesi sağlanabilir. iki buçuk litrelik bir plastik şişe geri kazanılıp üretimde kullanılırsa altı saat kullanılabilecek elektrik enerjisinden tasarruf edilebilir diyelim ve atıkların ayrı toplanmasının önemi konusunu da böylece bitirmiş olalım.
Unutmayın, çevremiz geleceğimize bırakacağımız en önemli mirastır.